Arkadaşlar üç dört beş yayınları A Y T Kimya Soru Bankası Kimyasal Tepkimelerde Hız konusu Ö S Y M tadında sorular testi bir ile birlikteyiz. Doğum gününde Esra'ya yüz sekiz gram saf gümüş içeren güzel bir kalem hediye ediliyor. Kalemi çok beğenen ve sürekli kullanan Esra altı ay sonunda kalemin gümüş kısmının denklemine göre komple karardığını gözlemliyor. Buna göre bu olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Demek ki arkadaşlar yüz sekiz gram gümüş tamamen ne olmuş? Kararmış. Bölü yüz sekiz dediğimizde bir mol gümüş vardır bu kalemde. bir mol gümüş kararırsa eğer bunun için kullanılacak oksijen miktarı katsayılardan hareketle sıfır virgül yirmi beş moldür. Oluşan gümüş oksit katısı miktarı ise sıfır virgül beş moldür. Şimdi şıkları inceleyebiliriz. Tepkime boyunca gümüşün kararma hızı sabittir ifadesi yanlıştır. Çünkü reaksiyonlar çok hızlı başlar, giderek hızları azalır. Tepkimede harcanan gümüşün kararma hızı dokuz gram bölü aydır. Gümüş yüz sekiz gram tükenen gümüş altı ayda tükendiğine göre yüz sekiz gramı on sekiz gram bölü ay çıkar. B şıkkı yanlıştır. Tepkime homojendir ifadesi yanlıştır. Çünkü katı, katı ve gaz fazında gerçekleşmiş farklı fiziksel hallerde heterojen tepkime. Kalemin kütlesi sekiz gram artmıştır. Başlangıçta kalemimizin kütlesi yüz sekiz gramdı. Sonuçta ise arkadaşlar sıfır virgül beş mol gümüş oksit oluştu. sıfır virgül beş mol gümüş oksit gram miktarı bölü atom molekül ağırlığından iki yüz otuz iki. Buradan yüz on altı gram çıkar. Sonuçta yüz on altı gram olmuş. Başlangıçta yüz sekiz gram olduğuna göre demek ki sekiz gram kütlesinde bir artış olmuştur. Doğru cevap D şıkkıdır. Tepkimede oluşan gümüş oksit katısının oluşma hızı iki mol bölü yıldır. Gümüş oksit sıfır virgül beş mol oluşuyor. Ne kadar sürede? altı ayda. Ama zaman birimini yıl alacağız. altı bölü on iki dedik. on iki yukarı geldi çarpan olarak. iki. Buradan da bir mol bölü yıl çıkar gümüş oksitin oluşma hızı. İkinci sorumuzda arkadaşlar tepkimesi için deney sonuçları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre tepkimesinin hız sabitinin sayısal değeri ve birimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? bir ve iki numaralı deneylere baktığımızda oksijenin basıncı sabit, e, azot dioksitin basıncı iki katına çıkmış, reaksiyon hızı dört katına çıkmış. Dolayısıyla reaksiyon hızı eşittir K çarpı azot dioksitin kısmi basıncının karesiyle alakalıdır. bir ve üç numaralı deneylere baktığımızda bu sefer azot dioksit sabit, oksijenin kısmi basıncını dört katına çıkartmışız. Reaksiyon hızı iki katına çıkmış. dört katına çıktığında iki katına çıkıyorsa hız, o zaman bir bölü ikinci kuvveti yani karekök ile alakalıdır diyeceğiz. Herhangi bir deney verisini alalım. Birinci deney verisini aldım. iki çarpı on üzeri eksi dört çarpı K çarpı N O ikinin derişimi sıfır virgül ikinin karesi çarpı E, oksijenin derişiminin bir bölü ikinci kuvveti. bir bölü ikinci kuvvet karekök demek. Dolayısıyla karekökünü alırsam sıfır iki gelir.
Buradan da şu iki çarpma işlemini gerçekleştirirsem sekiz çarpı on üzeri eksi üç yapar. Bunu da buraya bölü olarak gönderirsem sekiz çarpı on üzeri eksi üçü K hız sabitim sıfır virgül sıfır yirmi beş yapar arkadaşlar. Hız sabitimizi sıfır virgül sıfır yirmi beş olarak bulduk. Bu reaksiyonun derecesi beş bölü ikidir arkadaşlar. Reaksiyon derecesi beş bölü iki. Derecesinden bir çıkarttığımızda e, ne yapıyorduk arkadaşlar? üç bölü iki çıkar. Hız ifadesindeki üstel ifadeyi tespit ediyorduk. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Bir de bunu hız denkleminde bunu bir kere daha göstermek istiyorum. Hızın birimi A T M bölü saniye eşittir. K'nın birimini bulacağım. Ee, N O iki A T M'nin karesi ve de O iki A T M'nin bir bölü ikinci kuvveti. Bunlar bölü olarak karşıya geçeceği için K A T M bölü saniye çarpı A T M'nin karesi çarpı A T M üzeri bir bölü iki olur. Şu kareyle üst, üstteki A T M gitti. bir bölü saniye çarpı A T M'ler aynı olduğu için üstel ifadeleri topladım. A T M üzeri üç bölü iki olur arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda tek basamakta gerçekleşen tepkimesi çok yavaş olmasına rağmen aşağıdaki basamakları takip ederek gerçekleştiğinde hızı belirgin bir şekilde artmaktadır. Aynı reaksiyon kademeli hale getirildiğinde hızı artıyormuş arkadaşlar. Bu tepkimede azot monoksit katalizör, azot dioksit ise ara ürün olarak kullanılmış, oluşmuş ve kullanılmış. Dolayısıyla gördüğünüz gibi herhangi bir reaksiyona katalizör uygulandığında kademeli hale gelebiliyor. Katalizör de yavaş adımı uygulanıyor ve yavaş adımın aktifleşme enerjisini düşürerek reaksiyonu hızlandırıyor. Bu ifadelerimden sonra şimdi şıkları inceleyelim. Hangileri yapılamaz değerlendirmelerinden diye soruyor. Tek basamakta gerçekleştirilen tepkimeler çok basamaklı tepkimelere göre daha hızlı gerçekleşir ifadesi yanlıştır. Çok basamaklı tepkimelerin daha hızlı gerçekleştiği zaten yukarıda belirgin. Katalizör tepkimeye girerek hızı artıran ve tepkime sonunda hiçbir değişikliğe uğramadan çıkan maddeye denir. Bunu ifade ettim arkadaşlar. Yavaş adıma uygulanır, aktifleşme enerjisini düşürür. Hiçbir değişikliğe uğramadan açığa çıkar, reaksiyonu hızlandırır. Ara ürün tepkimenin bir ara basamağında oluşup diğer ara basamağında harcanan maddedir. Burada azot dioksit örneğinde olduğu gibi. Bir tepkimenin gerçekleşebilmesi için katalizör kullanılması şarttır ifadesi yanlıştır. Nitekim katalizör kullanılmadan yavaş gerçekleşmiş reaksiyon, katalizör kullanılınca hızlı gerçekleşmiş ama her ikisinde de reaksiyon gerçekleşmiştir. Katalizör ve ara ürün net tepkime denkleminde yer almaz ifadesi doğrudur arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı bir ve dört A şıkkı olur. Dördüncü sorumuzda Standart koşullarda gerçekleşen yukarıdaki tepkimenin ileri aktivasyon enerjisi yetmiş kilojüldür. Ee, X iki O dört ve X O iki gazlarının standart oluşum ısıları seksen ve yirmi beş kilojül olarak verildiğine göre şu reaksiyonun ileri aktivasyon enerjisi nedir? Bizde şu reaksiyon var. O zaman bu reaksiyonun delta H değeri ürünlerin toplam potansiyel enerjisi iki mol olduğu için iki çarpı yirmi beşten elli eksi girenlerin toplam potansiyel enerjisi seksen. Ee, buradan reaksiyon delta H'ı eksi otuz çıkar. Reaksiyon delta H'ı eşittir İleri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisi şeklinde yazılabilir. Buradan da bu reaksiyonun geri aktifleşme enerjisi yüz çıkacaktır. Şu reaksiyon arkadaşlar. Bu reaksiyon için potansiyel enerji reaksiyon koordinatı grafiği yazacak olursam egzotermik bir reaksiyon şu şekilde yazılır. Dolayısıyla arkadaşlar şu ileri aktifleşme enerjisi bu değer yetmiş. Şuradaki değerimiz de geri aktifleşme enerjisi, bu değer de yüz. Şimdi bu reaksiyonu bizden ters çevirmemiz isteniyor. X O iki, X iki O dört. Eğer bu reaksiyonu ters çevirirsek arkadaşlar reaksiyon ters yönde ilerleyecek olursa bu sefer ileri aktifleşme enerjisi şu olur. Bu reaksiyonun E A I değeri sorulduğu için D şıkkı sorunun doğru cevabı olur. Beşinci sorumuzda iki X Y üç Z ürünler tepkimesine ait deney verileri verilmiş. Buna göre tepkimesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi biz bu deney verilerinden bu reaksiyon için bir hız denklemi yazalım. Hız denklemi eşittir K çarpı. Evet, bir ve üç numaralı deneylere baktığımda X'in derişimi sabit, Z'nin derişimi sabit, E'nin derişimi iki katına çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hızda herhangi bir değişim yok. Demek ki Y'nin derişiminin hıza herhangi bir etkisi yok arkadaşlar. üç ve dört numaralı deneylere baktığımda Z'nin derişimi sabit, X'in derişimi iki katına çıkarken hız dört katına çıkıyor. O zaman X'in derişiminin karesiyle alakalıdır diyorum. Evet. iki ve üç numaralı deneylere bakayım o zaman. Çünkü X'in derişimi sabit kalırken Z de sabit kalmış diğer deneylerde. iki ve dörde baktım. Evet, iki ve dördün deneylere baktığımda X'in derişimi sabit, Z'nin derişimi iki katına çıkmış, hız iki katına çıkmış. Dolayısıyla Z'nin derişiminin birinci kuvvetiyle alakalıdır derim. Hız ifademi yazdım arkadaşlar. Şimdi doğru olan öncülümü bulabilirim.
Tepkime tek basamakta gerçekleşmiştir ifadesi yanlıştır. Tek basamakta gerçekleşmiş olsaydı hız ifadesi x'in karesi y çarpı z'nin kübü şeklinde bulunması gerekiyordu. Tepkimede hız denklemi x çarpı z kare demiş, yanlıştır. X kare çarpı z olması gerekiyor. E, tepkimenin hız sabitini biraz sonra hesaplayayım. Tepkimenin derecesi altı ifadesi yanlış. iki artı birden tepkimenin derecesi üçtür. Tepkime kabının hacmi iki katına çıkartılırsa hacim iki katına çıktığında derişim yarıya iner. bir bölü ikinin karesi çarpı bir bölü iki dediğimizde hız ifadesi sekizde bir oranında azalması gerekiyor. sekiz katına çıkar ifadesi yanlıştır. Şimdi herhangi bir veriye göre K hız sabitini hesaplayalım. sekiz çarpı on üzeri eksi dört eşittir K çarpı x'in karesi sıfır nokta birin karesi çarpı z sıfır virgül iki. iki çarpı on üzeri eksi üç gelir buradan. iki çarpı on üzeri eksi üç. Şurası gitti dört. Şurası gitti on üzeri eksi bir. Dolayısıyla K hız sabitimiz sıfır virgül dört çıktı. Ee, C şıkkı doğru cevaptır arkadaşlar. Yedinci sorumuzda Samet öğretmen kimyanın birinci dersinde çok basamaklı mekanizmalı tepkimelerde hız konusunu işliyor. İkinci ders başladığında öğrencilerin konuyu öğrenip öğrenmediklerini anlamak için tahtaya bir, bir tepkimenin denklemi ve bu potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği çiziyor. Sonrasında öğrencilerine dönerek arkadaşlar tahtada yazan tepkimelerin denklemine ve grafiğine bakılarak tepkimeye ilişkin hangi nicelikler bulunabilir diye soruyor. Bazı öğrenciler aşağıdaki cevapları veriyorlar. Buna göre Samet öğretmen öğrencilere söylediği niceliği bulmalarını istediğinde hangi öğrenci sıkıntı yaşar? Evet, tepkimenin kaç basamakta geliştiğini bulabiliriz. Her bir tepe bir basamağı verecek. Bu reaksiyonumuz üç kademede gerçekleşmiştir. Tepkimenin hızını hangi basamak belirler? İleri aktifleşme enerjisi büyük olan basamak yavaş basamaktır. Tepkimenin hızını belirler. Şurası birinci reaksiyonun ileri aktifleşme enerjisi. Şurası ikinci reaksiyonun ileri aktifleşme enerjisi. Şurası da üçüncü reaksiyonun ileri aktifleşme enerjisi. Ee, ölçekli bir çizim olduğunu kabul edersem ikinci reaksiyon daha e, yavaş gerçekleşecektir. Dolayısıyla hızı bu basamak belirleyecektir. Bunu da cevaplandırabildik. Tepkimenin hız bağıntısı yavaş adıma göre yazılır. Ama yavaş adımla alakalı bize bir bilgi yok. Bununla alakalı bir bilgi verilmemiş. Dolayısıyla Merve arkadaşımızın cevabı tahtada yer almıyor. E, net tepkimenin endotermik mi egzotermik mi olduğu? Evet, ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerin potansiyel enerjisinden daha az olduğu için net tepkime egzotermiktir. Bu sorunun da cevabını bulduk. En hızlı basamağın hangisi olduğu? Birinci basamakta aktifleşme enerjisinin küçük olduğu ve hızlı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla Merve arkadaşımız arkadaşlar tahtadaki e, grafiğe göre sorusu yanlıştır. Bunu bulamayız. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Arkadaşlar yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.